Sanki her şey kolay kolaymış gibi gelip götürüyorlar ellerini kollarını sallayarak. Sonra bize diyor ki bir de buraya çalışmayın. Ya çalışmayın, belirli bir yer, belirli bir dürüst Kadıköy yer bize söyle ki orada duralım, orada çalışalım.
Kilolarca ağırlıktaki çekçek arabalarıyla çöplere atılan kağıtları, pet şişeleri toplayıp satarak hayatını kazanmaya çalışan emekçileri belediyeler de rahat bırakmıyor.
Şimdi Kadıköy Kadıköy Belediyesi bizi bugün malımızı bayağı bir zarara soktu. Bu bu hatta bugün bayağı bir zarar soktu. Ee, cumartesi de öyleydi. Cuma günü de öyleydi. Bu sürekli malımızı alıyorlar. Şu an çalış şimdi şu an çalışamıyoruz.
Neden alıyorlar malınızı?
Abi malımızı alıyorlar, geri dönüşüme gidip oradan e, satıyorlar. Şimdi bizim cumartesi malımızı aldı. Dedi biz geri dönüş, dönüş, dönüşüme vereceğiz. Oradan tartıp e, fişimizi alacağız dedi. Oradan malımızı satıyor sürekli. Bizim toplamımız kartonlarımızı alıp satıyorlar. Alıp satıyorlar. Bizden zorla arıyorlar. Bizim bir sürü bugün sekiz sekiz on bir çuvalımız gitti. Bütün bütün eme, e, emeğimiz boşa gitti.
Abicim kısacası öyle şimdi bu zabıtalar aç kaldığında bizim arabalara geliyor. Bütün arabaları yüklüyorlar, tamam mı? Merdiven köyüne gidip satıyorlar. Geliyor bize tehdit ediyor. Gelme çalışma burada, bir şey yapmayız diyorlar. Yarın gelip tekrar öyle yapıyorlar. Niye? Çünkü her zaman aç kaldıklarında bize geliyorlar. Kısacası yani hep öyle.
Hep öyle abi.
Şimdi bu adamın yaşı kırk. Bunun iki çocuğu var abicim. İkisine eve ekmek götürmese bu adam niye çalışıyor gece gündüz? Çalıştığı emek boşuna abicim, boşuna. Yemin ederim zaten Kadıköy'de var ya o kadar insan var, o kadar yer bizi tanıyor. İnsanlara böyle ilgili konuşuyoruz böyle şeylere. Diyor ki gidin zabıtanın belediye tarafına gidin, malınızı tekrar isteyin. Biz gittiğimizde bütün malları belediyeye satıp hiç yetişemiyoruz bile.
İstanbul Kadıköy'de sol T V'ye konuşan atık kağıt işçileri topladıkları kağıtları zabıtaların el koyup Merdivenköy'de geri dönüşüme sattıklarını öne sürdü. İşçiler Kadıköy Belediyesi zabıtalarının çuvallarını gasp ettiğini belirttiler.
Çuvallarımızı alıyorlar. Ya biz çalışamıyoruz abi ya, bu adalet mi ya?
Ya bu adalet mi ya? Bu adalet mi ya?
İşte Kadıköy Belediyesi.
Yaşadığımız adalet mi ya?
Bak Kadıköy Belediyesi.
yedi yirmi dört çöpün içindeyiz.
He, Kadıköy Belediyesi, zabıta.
Geliyor bir de malımızı götürüyor.
Kadıköy Belediyesi, seyyar ekibi.
yedi yirmi dört üstünde çöp üstündeyiz abicim. Kokudan insan yaklaşamıyor bize, yemin ederim. Bir de gelip bu malı alıyor. Ben böyle bir adalet, böyle bir adalet nerede var ya?
Ha, zabıtaysan, ha, sen geri dönüşümcüysen sen niye çöp, çöp konteynerlerden kağıt toplamıyorsun?
Nerede var ya? Ya markette gidiyor, markette karton olmadığı için geliyor bizimkileri götürüyor ki diyor ki ben gitmişim marketten almışım.
Ha. Ha, sen gidiyorsun ha. Git.
O ne marketi ya kardeşim, git bütün marketleri çağır. Bir kilo bir yerde çıksa geliyor bizim yüz kilomuzu götürüyor. Niye? Çünkü bugün iş olmadı, sizin malınızı götüreceğim. Ya ben de sen gibi işçiyim, ben de sen gibi gurbetçiyim. yedi yirmi dört saat ka kağıt topluyorum. Yani böyle bir şey var mı ya bu dünyada?
Daha önce polisin depolarına baskın düzenlediği cezai işlem uygulayarak çekçek arabalarına el konulan işçiler tehdit edildiklerini de söyledi.
Bu belediyeler var ya her zaman her zaman cumartesi pazar pazartesi fark etmez abicim. Aç kaldığında var ya belediye onların kendi belediyesinin çalışmadığı sürece gelip bizim malımızı alıyor, bele, belediyeyi ilerlemeye çalışıyor.
İşte hani hani şimdi belediye diyor diyor ki ya biz geri dönüşümcüyüz. Halbuki yalan, geri kendi, kendileri geri dönüşümcü değil. Sen geri, geri, geri dönüşümcüysen sen niye çöpten karton toplamıyorsun? Benim çöpte topladığım kartonları niye alıp gasp ediyorsun, götürüp satıyorsun o zaman? Sen bu çöpten zaten çöpün içine girip de bu kartonları toplayamazsın. Toplayan kişi benim, arkadaşımdır, kardeşimdir.
Ya.
Onlar zaten zaten geri dönüşüm, zaten geri dönüşüp zaten sadece gider marketlerde toplam temiz malını alır gider. Peki sen geri dönüşümcüysen sen bunları niye çöpten toplamıyorsun? Başını niye çöp konteynere top koyup da bir tane pet alamıyorsun? Benim toplam malımı niye gasp ediyorsun? Bugün benim sekiz on çuvalım gitti. Ya da on bir, on bire yakın çuvalım gitti. Arkadaşlar, bizim arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, akrabamız çuvalı gitti. Benim gitti. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Sadece şu an benim tek kaldım bir, bir arabam, bir de bir çuvalım. Bu çuval dolsa da ben çuval nerede buluyorum? Bir çuval tanesi yüz, yüz elli T L.